Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Migros Money kartımızı nasıl aktifleştirebiliriz? Yani Migros Money kartımızı nasıl aktif hale getirebiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Şimdi arkadaşlar benim elimde bir tane Migros Money kartı var. Biliyorsunuz Migros'ta falan satılıyor. Ücreti 4 TL civarında ve ben bu Money kartını aktif hale getireceğim. Yani kullanılabilir hale getireceğim. Öncelikle arkadaşlar ben şu anda Migros Money uygulamasındayım. Buradan çıkış yapıyorum. Hemen öncelikle arkadaşlar Google'a giriş yapıyoruz. Google'a giriş yaptıktan sonra Migros Money Kart üyelik yazıp aratıyorsunuz. Hemen yukarıda Money'e nasıl üye olunur diye bir sayfa çıkıyor. Hemen bu sayfaya basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar hemen en yukarıdaki Money'e üye misin? Hadi başlayalım. Bakın hadi başlayalım seçeneğine basıyoruz. Bastıktan sonra burada telefon numaramızı girip hemen alttaki gönder seçeneğine basıyoruz. Telefon numaramızı yazıp göndere bastıktan hemen sonra hemen elimizdeki Money kartının kart numarasını en yukarıdaki kısma yazıyoruz. Daha sonra isim soyisim bilgilerimizi dolduruyoruz. Hemen aşağı indiğimizde doğum tarihimiz, cinsiyetimiz, e-postamız ile ilimizi seçip arkadaşlar şu iki kutucuğu doldurup alttan göndere basıyoruz. Göndere bastığımızda telefon numaramıza bir tane doğrulama kodu gönderiliyor. Kodu girip devam ettiğimizde hemen şu anda arkadaşlar görüyorsunuz Money'e başarılı şekilde kaydımız oluşturuldu. Buradan hemen sonra telefon numaramızı tekrar yazıp Money sitesine giriş yaptığımızda görüyorsunuz kaydımız oluşturulmuş, üyeliğimiz yapılmış. Hemen en aşağıda kartlarım seçeneği var. Kartlarım seçeneğine bastığımızda ise görüyorsunuz benim kartım şu anda aktif kart olarak gözüküyor. Yani kartım aktifleşti, kullanıma hazır hale getirildi. Ben artık gidip Migros mağazalarında Money kartım ile alışveriş yapabilirim arkadaşlar. Bu şekilde Migros Money kartınızı aktifleştirebilirsiniz. Size adım adım gösterdiğim bir beğeni atarsanız sevinirim. Hepinize iyi günler.